Ee, önemli bir görev aldığımı düşünüyorum. Bundan sonra adayı adada huzuru kavuşturacağıma inanıyorum.
Peki e, bir soru soracağım sana.
Evet.
Sen Sezar'sın, Brutus var mı?
Brutus. Brutus Derya mı acaba? Derya ola... Brutus şey değil miydi onun yanındaki?
Yancısı mı?
Yancısı değil miydi o?
Yok, yancısı değil.
Neydi?
Hani sırta bir şey soktu ya.
Sırtından bıçakladı Sezar'ı oğlum.
Ha, Sezar.
Sen de mi Brutus filan?
Kim?
Sen Sezar'a kadar mı konuya hakimsin?
Meter olabilir, evet. Meter benim bir arkadaş var. O Brutus da olabilir. Arkadan dışarıdan takip ediyor beni.
O zaman sana bir değişik bir bilgi vereyim.
Evet.
Ee, Meter bir açıklama yapmış ve olaylar onun bildiği gibi değil demiş. Ee, bence en azından hani yargı infaz yapma. Çıkınca onu da bir dinlersin.
Dinlerim tabii ki.
Evet. Çünkü e, Taner'in bildiği gibi değil olaylar, yanlış aksettirilmiş gibi bir açıklaması var.
Ha, tamam o zaman sorun kalmadı aramızda.
Ben...
O zaman barıştık.
Bu kadar mıydı olay?
Ha.
<laughs> Barıştık diyor ya. yirmi gün adama salladı. <laughs> Barıştık diyor. Evet, işte onun temiz kalbi. Peki.